Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun. Kıymetli arkadaşlar, konumuz zamir. Arkadaşlar zamiri okurken bazı durumlarda uzatırız. Yani bir elif miktarı hü, hi şeklinde, bazı durumlarda uzatmayız. Hü, hi gibi. Bunu niye göre yapıyoruz? Zamirden önceki harfe bakarız. Bak zamirden, şu zamirden gelen bir önceki harfe bakarız. Harekesi varsa, hareke neydi? Üstün, esre ve ötre. Hareke varsa uzatırız. Hareke yoksa veyahut da cezim gelmişse uzatmayız. Hemen örneklerimize bakalım, daha iyi anlayacaksınız. Bakın lehu şeklinde uzattık. Neden uzattık? Bakıyoruz zamirden önceki harfin harekesi üstün. Dolayısıyla bir hareke gelmiş. Uzatıyoruz. Lehu şeklinde. Bakın burada sıradan gidelim. Maluhu. H harfinden önceki harfin harekesi var mı? Var. Uzatıyoruz. Maluhu. Rabbuhu. H harfinden önce hangi harf gelmiş? B harfi. Harekesi nedir? Ötre. O zaman uzatıyoruz. Vehdehu. H harfinden hemen önceki harfe bakıyoruz. Dal harfi. Harekesi var mı? Var. Uzatıyoruz H harfini. Bihi. Bihi. H harfinden önceki harf B harfi. Harekesi var mı? Var. Esre. O zaman uzatıyoruz. Devam edelim. Mislihi. Mislihi. Mithakihi. Mithakihi. Rusulihi. Rusulihi. Havlehu. Havlehu. İndehu. İndehu. Hayrihi. Hayrihi. Şerrihi. Şerrihi.
Küllühü, küllühü, kalbühü, kalbühü, emruhu, emruhu, sülüsühü, sülüsühü, fihi. Bakın burada H harfini uzatmadım. Sebep, H harfinden önceki harfe bakarız. Hangi harfti? Ya harfi. Ya harfinin harekesi var mı? Yok. O zaman uzatmayız. Fihi, benihi, benihi. H harfine bakıyoruz. H harfinden önceki harfe bakıyoruz. Y harfi hareke var mı? Yok. Uzatmıyoruz. Salebühü, salebühü. Aynı şekilde uzatmadım. Sebep, H harfinden bir önceki harf vav harfi, harekesi var mı? Yok. Dolayısıyla H harfini uzatmıyoruz. Salebühü, katelühü, katelühü, fe'alühü, fe'alühü. Zamanla bunları okudukça okurken aşina olacağız. Artık devamlı bu şekilde arayıp durmayacağız. Yani H harfinden önceki harfe bakalım harekesi var mı yok mu, şöyle mi böyle mi demeyeceğiz. Okudukça Kur'an-ı Kerim'i, kelimeler, her şey daha kolay gelmeye başlayacak. Biraz daha aşina olacağız, daha iyi okuyacağız inşallah. Allemnâhu, allemnâhu. Bakın H harfinden bir önceki harf elif harfi. Şuradaki elif harfi harekesi yok. Dolayısıyla H'yi uzatıyoruz. Hedeynâhu, hedeynâhu, âteynâhu, âteynâhu.
Min hü, min hü. H harfinden bir önceki harf nun harfi. Harekesi cezim. Ne diyorduk? Hareke gelmezse eğer veyahut da cezim gelirse H harfini uzatmıyorduk. Min hü, an hü, an hü, ileyhi, ileyhi, aleyhi, aleyhi şeklinde zamirlerde bu şekilde okuruz. Bir dahaki derste inşallah el takısını görürüz. Allah'a emanet olunuz.